Emir, sana bir sürprizimiz var. Gel bakalım. Bu ne?
Köpek.
Evet, baloncuk makinesi. Bir tanesi baloncuk tabancası.
Evet mene.
Evet, o senin. Diğerleri de kılıç baloncuk makinesi.
Evet mene.
Evet, onunla sen yapacaksın. Diğer ikisini de ben yapacağım.
Tamam, iki bir.
Hadi getir onu açalım.
Tamam. Aç. Anne.
Evet, bakalım açalım.
Anne. Tamam.
Bundan sen köpükler çıkar.
Evet, çok büyük.
Açalım bir.
Bak. Ama
Ha, açıyorum oğlum.
Ama bakayım.
Bak bakalım.
Ova, evet mene.
Vay!
Vay.
Emir, bu nasıl bir şeymiş ya? Getir, baloncuğunu da buraya takacağız.
Tamam.
Bundan baloncuk çıkacak.
Evet.
Evet, bunu da böyle takıyoruz.
Evet. Şimdi.
Şimdi tabancamız hazır mı bakalım?
Kakao.
Evet, tabancamız hazır.
Anne. Anne, anne, anne.
Al bununla sen yap.
Tamam ya.
Bu kılıç köpüklerle de ben yapayım.
Tamam.
Hadi bakalım kim daha çok baloncuk çıkaracak? Emir, baloncukları buldun.
Evet.
Baksana.
Evet, nerede büyük? Var.
Bak.
Var.
Ne kadar çok, benden daha da çok çıkıyor.
Evet, evet.
Vay, her yer baloncuk oldu.
<laughs>
Baloncuklara boğuldun Emir.
Oo.
Baloncuk partisi mi veriyoruz? Vay! Balonlara bak.
Evet.
Yakala, patlat bakalım.
Wow.
Vay, ne kadar çok çıktı. Oo, Emir balonların içinde kaldı. Evet. Balon havuzu gibi oldu.
Sıra Emir'de ve baloncuk savaşı başlasın. Haydi Emir. Dikkatli etmesin ama yüzümüze gelecek.
Tamam.
Önünde. Bravo Emir, bravo. Çok başarılı bir performans. Perfect. Emir dönerek vurdu. Emir şimdi yerde patlatıyor. Koltukta patlatıyor, havada patlatıyor, karada patlatıyor. Emir her yerde patlatıyor baloncukları. Evet Emir.
Of, ayağımı da patlattın Emir. <laughs> Ayağımı niye patlatıyorsun? Hayır, ayağıma vurma ya. Tamam ama lütfen.
Tamam.
Ay, çok acıdı. Hayır, kameramıza da vurma Emir. Hadi sen baloncukları patlat.
Tamam.
Hadi patlat.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Kaç tane patlattın saysana abi.
Bir, iki, üç.
Üç tanecik mi patlattın?
Evet, çok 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 balım.
Ha, çok patlattın.
Evet.
Üçten sonrasını sayamadın sanırım. <laughs>
Dört, bir, iki, dört, dört, dört.
Ha, dört tane falan oldu o zaman.
Evet.
Bak yine patlatıyor, patlatıyor. Sayarken bile patlatıyor Emir.
Evet.
Patlat geldi, arkanda bir sürü var. Hoppa. Emir uçarak baloncukları patlatıyor. Hoppa. <laughs> Düştün. Geldi.
İşte. Babam.
Bay bay.
Yine gelin yine gelin.
Görüşürüz arkadaşlar. Emir size yine gelin diyor.
Yine
Hepinizi bekliyoruz bundan sonraki eğlenceli videolarımıza. Hoşça kalın.
gelin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet. Bitti.
Bitti.
Bakın.